Uzay, binlerce yıldan beri insanlığın keşfetmek için çabaladığı o uçsuz bucaksız, engin derinlik. Hepimiz küçükken uzaya gitmeyi hayal ettik ve nihayet aramızdan birinin hayalleri gerçek olmak üzere. Adana'dan bir genç, Mahsun Karaca, Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olarak aya gitmek üzere milyonlarca insan arasından seçildi. Şimdi gelin hep birlikte onun bu heyecanına ortak olalım. Şimdi olay şöyle oldu. Ben gerçekten insanların çenesinden bakmıştım. Kahveye gidiyorum. Mahalleli bütün gün boş boş konuşuyor. Eve geliyorum. Eşim sabah akşam dırdır yapıyor. E bir de arada akrabalar arıyor zaten. Onlar ayrı bir kafası <laughs> diyor. En son bir gün canıma tak etti. Girdim cimere. Dedim benim artık kafam kaldırmıyor. Allah için beni uzak bir yere gönderin dedim ya. Yalvardım adamlara. Sonra tak bir gün telefon geldi. Mahsun Bey dedi. Ay'a gitmek ister misiniz? Olur dedim. Kapattım. Ama sonra düşündüm. Ben uzak dedim ama bu fazla olmadı mı dedim. Yani Edirne Tekirdağ ise de. Ama işte delikanlı adamız şimdi. Laf fazla bir defa çıkar bize. Sözü verdik. Sonuç odaklı bakarsak uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Bu çok gurur verici bir şey. Zaten ben küçüklükten beri çok ilgi duyarım uzaya. Mesela Turist Ömer Uzay Yolunda filmini en az 40 defa izlemişimdir. Evet filmini. Uzaya gideceğimi duyunca Barış Özcan bana ulaşmaya çalışmış. İşte sağdan sola numaramı bulup beni aradı. Biliyorsunuz kendisi uzay konusunda Türkiye'deki en tecrübeli kişi. Sağ olsun hayırlı olsun dileklerini iletti. Güzel güzel tavsiyelerde bulundu. Dedi ki bu roket ilk baş kalkar böyle biraz zorlanır. Bir de titreme olur korkma dedi. Ondan sonra açılır yavaş yavaş. Sen 3'e tak. Statüsere kadar gidersin dedi. Atmosferi geçtikten sonra boşal. al. Gök itimi de var zaten. O aya kadar yokuş aşağı kendi kendine gider dedi. Şimdi uzun yola gideceğiz. Doğal olarak kendime bir uzay çantası hazırladım. Gelin birlikte bakalım. Bunlar zaten klasik işte. Atletti, dondu, çoraptı. Şimdi uzayda hava soğuk olur diyorlar. E biz de Adana'dan geliyoruz. Çok fazla soğuğa gelemeyiz. Ha bak şöyle bir yün kazak aldım. Ha bu şey ya güvenlik amaçlı. Ya bu uzayda hayat yok diyorlar ama şimdi ne olur ne olmaz biz eşyamızı sağlam gaza bağlayalım. Sonra ayda bizi kesmesinler. Ya şimdi orada bulunmaz diye birkaç tane gıda koyar dedik. İşte şalgam, turşu, salça. Ev salçası bu. bunu benim annem yaptı. Ha bu mu? Yok canım yok mekikte içilir mi o kapalı alanda yasak o. Aya inince açık alanda içerim ben bunu. Aya ay, iner inmez yapacağım ilk iş benzin döküp o Amerikan bayrağını yapmak olacak. Ondan sonra bizim şanlı Türk bayrağını doğru dikeceğim. Bundan sonraki hedefim de hayırlısıyla Mars'a gitmek. Bakın mesela Elon Musk Mars'a rover göndermiş. Kaç milyar dolar harcadılar. 2 megapiksel fotoğraf çekiyor 2 tane çakır getiriyor. Yazık bu milletin parasına yazık. Halbuki beni gönderseler çıkartırım telefonumu nereye istiyorlarsa çekerim WhatsApp'tan yollarım. Milyar dolarlık rover bu kadar çakır getiriyor. Ne işe yarayacak olar şey? Hani Tesla uzaya araba yolladı ya. Benim de yanıma bir tane hafriyat kamyonu göndersinler. Çakı, kum, taş ne istiyorsanız kilo kilo doldurur getirir dünya koyarız. Hayır zaten o rover orada bozulsa yedek parça da bulamazsın. E buradan usta götürün desen en az 2-3 hafta sürer. Mantıksız. Dayan, dayan, dayan. Efendim dayı ne borcu ya? Ya tamam kaçmıyoruz ya alt üst gidip geliyoruz ya. Lan tamam ödeyeceğim ödeyeceğim. Daha, kapat burada benim kamera rezil Ah akrabalar işte. Yalnız o valizin içinde şalgamı görünce canım çekti ben de içeceğim şimdi.